Vay, burası dolmuş ya. Bak burada kayalar vardı. Nasıl abi burası? Bak şimdi şuradan iniyoruz. Şu karşıdaki yani şey var, yer var ya. Oradan atlayabiliyorsun, doğal rampa. Oradan karşıya çıkacağız, karşı tepeye. Aynen o dün dediğin yere götüreceğim seni. Hadi gel abi.
Nasıl?
Olmaz böyle bir şey. Buz değil değil mi burası?
Buz da var da iyi ama yani. Bak burada bayağı bir tepe olmuş burası.
Bolkar nerede var? Sağda mı solda mı?
Buradan ineceğiz. Buradan nasıl yapalım? Diğer tarafta yol yok ama geçemeyiz.
Biraz daha sağa gidelim de bol kar olur.
Orada yok abi. Orada var abi, şu arada vardı.